Gibi soruları kendinize sormanız gerekiyor. Aslında kısa videoların keşfet mantığı yatay videoların mantığıyla hemen hemen aynı. Aralarında çok büyük farklılıklar yok. Shorts özet akışında, yani sizi Shorts keşfete düşürecek ilk etken görüntülenmeyi tercih eden kullanıcı sayısı verisi. Ekran fotoğrafını da yanında sizlere gösteriyor olacağım. Burada Shorts videonuzun yayınlandığı tarihten itibaren kaç kişi bu videoyu izlemeden direkt kaydırarak geçti, kaç kişi izleyip sonrakine geçti bunu gösteriyor. Çok izlenen Shorts videolarına baktığımda benim tahminlerime göre görüntülenme oranının %60-65'in üzerinde çekebildiğinizde videonuzun keşfete düşme ihtimali artıyor. Bu veriyi nereden görüyoruz derseniz onu da hemen göstereyim. Mobilden YouTube Studio'ya giriyoruz. Alttan içerikler kısmına geliyoruz. Ardından yukarıdaki arama butonuna videomuzun ismini yazıp videomuzun analizlerine giriyoruz. Sonrasında yukarıdan erişime tıklıyoruz. Burada da görüntülenmeyi tercih eden kullanıcı sayısı var. Bunu tıkladığınızda detayları görebiliyorsunuz. Şimdi bazıları kendi Shorts videolarına baktığında diyecek ki benim zaten %60-65'in üzerinde ama yine de önerilmiyor. Evet, çünkü tek kriter bu değil. Sadece bahsettiğim oranın üstünde kalmanız sizin videonuzun keşfete düşeceği anlamına tabii ki gelmiyor. Daha pek çok kriter mevcut. Hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Videoyu lütfen atlamadan izleyin. Shorts videoların ortalama görüntülenme yüzdesi de tıpkı yatay videolarda olduğu gibi çok önemli. Fakat Shorts videolar kısa olduğu için bu görüntülenme yüzdesinin çok daha yukarıda olması gerekiyor. Kendi videolarımdan çok izlenen ve diğer danışmanlık verdiğim kanalların çok izlenen kısa videolarına baktım, göz gezdirdim. Hepsinin Shorts videolarındaki ortalama görüntülenme yüzdesi %85-90'ın üzerinde. Böyle olduğu zaman keşfete düşme ihtimali, Shorts özet akışına düşme ihtimali çok ciddi şekilde artıyor. Örnek vermem gerekirse 25-30 saniyelik bir videonun ortalama görüntülenme süresi minimum %90'ın üzerinde olması gerekiyor. Yaklaşık 50 saniyelik bir videonun da %85'in üzerinde olması gerekiyor. Yani özetle kısa videolarınızı izlettirecek, insanları sıkmayacak, onları merak ettirecek şekilde videoyu üretmelisiniz. Video süresi olarak benim buradaki tavsiyem ortalama 30 saniye civarında olması. 25-30 saniyelik videoların karşı tarafın ilgisini çekmesi halinde ortalama görüntülenme yüzdesini yukarıda tutmak biraz daha kolay. O yüzden mümkünse 25-30 saniyelik kısa videolar üretmeye çalışın. Gelelim başlık, açıklama, etiket ve hashtaglere. Öncelikle etiketin hiçbir fayda veya zararı yok. Etiket yazmanız hiçbir şeyi değiştirmiyor. Burada asıl önemli olan şey başlık. Hatta kısa videolardaki en önemli şeylerden biri diyebilirim. Kesinlikle ilgi çekici. Hatta mümkünse biraz absürt bir başlık kullanabilirsiniz. Olaya biraz abartı katmanızda fayda var. Ama biraz diyorum, dengeyi çok şaşırmamak lazım. Absürtlük ve ufak abartı olan her kısa video karşı kitle tarafından ilgi görebilir. Açıklama konusunda da çok önemli olmasa da bir iki cümlelik konuyla alakalı bir şeyler yazılabilir. Hashtag olarak da açıklama kısmına 3 tane hashtag yazabilirsiniz. 3'ten fazla yazmayalım. Çünkü Bunlar değerlendirmeye alınmayacaktır. Shorts videolarındaki video resimleriyle alakalı da bir şeyler söyleyeyim. Yeni gelen güncellemelerle artık kısa videolardaki kapak fotoğrafını değiştirebiliyoruz. Fakat bu kapak fotoğrafını değiştirmek normal videolarda olduğu gibi çok fazla bir etkide bulunmuyor. Çünkü daha önce de dediğim gibi yüksek izlenen videolar Shorts özet akışından geliyor ve Shorts özet akışında siz videoyu izlediğinizde video resmini görmüyorsunuz bile. Sadece video önünüze çıkıyor. İlginizi çekerseniz izliyorsunuz. Çekmezse yukarı kaydırıp başka videoya geçiyorsunuz. Bu konuda çok soruluyordu. Buradan cevabını da vermiş olayım. Kısa videodaki etkileşim tıpkı uzun videolarda olduğu gibi çok önemli. Videoyu beğenmelerini sağlayacak ve yorum yapmalarını sağlayacak şeyler yapmalısınız. Son zamanlarda kısa videolarda hep görüyorum. Ortaya bir zarf atıyorlar ve yorumlarda insanların birbirine girmesini, tartışmasını sağlıyorlar. Video çok yorum alınca da haliyle yüksek etkileşimde kaldığı için algoritma açısından artı bir değer sağlıyor. Şimdi size birkaç Shorts istatistik örneği göstermek istiyorum. Birinci örnekteki videomda yaklaşık 3,5 gün yatay seyreden videom birdenbire yüksek izlenme almaya başlıyor. Ardından 9-10 gün sonra izlenme tekrar yataya dönmeye başlıyor. İkinci örneğimde 7 gün yatay izlenme alan videom sonrasındaki 5 günde birdenbire 850 binden fazla izlenme alıyor. Sonra yine yatay izlenmelerle devam ediyor. Bazen bu yukarı ivme 2-3 kez tekrarlanabiliyor. Video yayınlandıktan birkaç ay sonra yüksek izlenme ivmesi de alabiliyor. Sizlere bunun gibi başka örnekler de gösterebilirim. Ama videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Örneklerle demek istediğim, sizin de videolarınız bu şekilde birdenbire izlenme alıp birdenbire izlenmeyi kesebilir. Bunlar normal ve doğal şeyler. Neredeyse kısa video üreten herkesin başına geliyor. Sadece shorts videoları üreten bir kanal kesinlikle olmayın. Bunun size maddi manevi hiçbir getirisi olmuyor. Her zaman kısa ve uzun videolarınızı belirli aralıklarla yayınlayıp hem kısa hem de uzun videolarla kanalınızı geliştirmeniz gerekiyor. Mevcut abone kitlenizi büyütmek için shorts videolar bulunmaz nimet. Kısa videolar sayesinde abone sayınızı çok ciddi derecede arttırabilirsiniz. Fakat abone konusunda kanala fayda sağlasa da kazanç ve yatay videoların izlenmesi anlamında çok bir fayda sağlamıyor. Ama yine de düzenli bir şekilde kısa videolar üretmekte ve paylaşmakta fayda var. Globalden izlenme alabilecek kısa videolar eğer üretiyorsanız kesinlikle altyazılar kısmından diğer dillere başlık ve açıklamayı optimize edin. Başlığı ve açıklamayı popüler dillere çeviri yapmayı es geçmeyin. Kısa videoları izleyen kitlenin mantığını anlamak biraz zor. Bazen saatlerce uğraştığınız bir video doğru düzgün izlenme almazken hiç özenmediğiniz 15 dakikada hazırladığınız bir video milyonlarca izlenebiliyor. Bu garip durumu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii kısa videolarda biraz şans faktörü de bence var. Algoritma açısından değil de kitlenin ilgisini çekip çekmeyeceğini çoğu zaman tam kestiremiyorsunuz. Her şeye rağmen biraz daha şanslı olmanız gerekiyor.
Geçen aratmalara baktım, insanlar şunları aratmışlar. YouTube Shorts keşfete düşürme etiketleri veya YouTube Shorts keşfet saati vesaire, böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu etiketi kullanırsan keşfete düşersin veya şu saatte videoyu yayınlarsan keşfette olursun gibi bir şey söz konusu değil. Unutmadan bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, YouTube Shorts'la ilgili faydalı olabilecek bir referans niteliğinde video yapmak istedim. Tek videoda özellikle keşfete düşmeyle alakalı detayları paylaşmaya çalıştım. Umarım sizlere